Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, ben Gamze Karta, bu da Öykü Karta. Bugün Öykü ile birlikte ne videosu çekiyoruz?
Babama kışkırtma.
Evet arkadaşlar. Bayramınız kutlu olsun. Bayramda. Arkadaşlar hadi o zaman başlasın video.
Evet
Oley! Öykü peçete verir misin? Tuvaletteyim. Öpeyim. Çok sinirlenecek ya. Evet arkadaşlar, videoya başlıyoruz. Hazır mısınız?
Çok şüpheleniyorum anne.
Neyden şüpheleniyorsun?
Babama kışkırtma yapmayacak mıydı?
Babana yapacaktık zaten.
Böyle yalanı, böyle uydurma senaryoyu ben bile yapamam.
Ama sen içeri gider misin şimdilik? Babana kışkırtma yapacağız da birazdan başlayacağız. İçeri git hadi. Arkadaşlar başlasın, başlasın, başlasın. Arkadaşlar şimdi banyodayım ve ona harika bir şaka yapacağım. Nutella'yı elime alacağım ve peçetem yok diyeceğim. Öykü peçete getirir misin diyeceğim. Sonra da eline bundan süreceğim ve o bunu kaka zannedecek. Hazır mısınız? O zaman elime bundan şimdi birazcık almam gerekiyor ya. Önce kaşığı alayım, sonra elime alayım. Öykü peçete verir misin? Tuvaletteyim. Geldiğinde eline bunu süreceğim ve tam peçeteyi alırken bunu sürdüğüm için o da tuvaletteyim kaka sanacak.
5 minutes later.
Tamam anne.
Peçete ver aşkım. Ver. Dur dur alamadım, ver. Arkadaşlar sürdüm.
Ya.
Ne oldu? Ne oldu? Of ya Öykü elime kaka gelmiş ya. Ay arkadaşlar ya. Elime
Nutella.
yakalandık. Of ya of. Niye yakalandım?
Siz bana niye şaka yapıyorsunuz? Ben sandım.
Yaptık işte, bana ne, kandıracaktım. Gördü ya, Nutella'yı gördü arkadaşlar ya, kafayı yiyeceğim ya. Arkadaşlar her yere çikolata yaptı bu. Gel buraya gel. Allah'tan başka bir şey değil Öykü.
Tövbe estağfirullah.
Üstüne sürmüşsün. Eğer ki bu gerçekten kaka olsaydı burada mı sürecektin?
Anne hani babama kışkırtma yapacaktı?
Babamı yapacağız zaten. Bir tane sana yapmak istedim.
Abi ben anlamadım.
Seni bir döveceğim, döveceğim.
Yakarım sizi.
Bir tane yaptım diye mi?
Buradan sana Güvenmiyorum.
Babaya kışkırtma yapacağız beraber daha. Arkadaşlar ne yazık ki Nutella'yı orada unutmuşum. O yüzden sizden çok özür diliyorum. Çünkü çok daha eğlenebilirdik. Öyküyü çıldırtabilirdik. Birazcık kısa sürdü. Ama ilk anda sandı yani, inandı. Bayağı bir böyle üstüne falan sürdü. Bence başarılı olduk. Sadece Nutella'yı orada unutmasaydık çok daha güzel olacaktı. Şimdi ona seni kızdırdığım için sana bir hediye almak istiyorum deyip telefondan bir hediye seçeceğiz. Sipariş verdik diyeceğiz. Sonra kargoyu bekleyeceğiz. Kargocu amca gelecek, kapıyı çalacak. Kapıda böyle bir hediye paketi. Öykü alacak ve içinden ne çıkacak? Hediye çıkmayacak.
Çıkabilir yani, güvenmiyorum da.
Ama ne çıkacağını göreceksiniz. O zaman başlasın, hadi gelin kışkırtma. Öykü, telefondan oyuncak seçelim mi?
Tamam.
Hadi o zaman gel sana bir tane oyuncak seçelim. Sana böyle kışkırtma yaptım ya, babaya yapacağız deyip de sana yaptım ya, o yüzden gönlünü almak istiyorum. Ne oyuncak istiyorsun?
Bilmiyorum.
Ne alalım?
Baby.
Baby Live. Gel beraber seçelim. Ne istersen alacağım. Bugün gönlünü almak istiyorum.
My.
Şunlardan seçeriz. Hangi bebeği alalım? Tuvaletini yapan Baby Live alalım mı?
Hayır. Aa, bunu demiştim.
Bunu istiyormuş. Emin misin?
Evet.
Başka da bakabilirsin.
Hayır, sadece bunu.
O zaman bunu sipariş veriyorum. 10 dakika içinde gelecek. Abi getirecek. Kapıya bırakacak. Zili çalma diyorum. Kapıya bırak git diyorum. Direkt alalım gelsin arkadaşlar. Nerede kaldı oyuncak? Kapı çalmadı hala.
Biliyorum, almadım.
Aldım.
Almadım.
Aldım.
Almadım.
Aldım.
Almadım.
Birazdan gelir kapı.
Almadım.
5 minutes later.
Öykü kapı çalıyor, geldi. Kapıya bırakmışlar. Öykü geldi, al al. Çok güzel paket yapmışlar bir de ya. Buradan aldığım şeylere hemen geliyor Öykü. Gözünü kapat.
Ben gözümü kapatmak istemiyorum. Ya.
<laughs> Sana bunu aldım, gel. Gel buraya, neredesin? Beğenmedin mi hediyeni? Neredesin? Sana bunu aldım. Bak.
Abicim beni bir bırak.
Güzel değil mi şimdi bu? Gel, gel, gel. Gel, gel, gel. Ölürüm ben. Beğenmedin mi gerçekten salatalığı? Ama salatalık yersin. Sevmiyor musun? Domates mi alsaydın? Domates mi alsaydın? Arkadaşlar kışkırtma Öykü yapınca böyle oluyor işte, susmuyor. Bu evdeki paketti. Ben sana şaka yaptım. Oyuncağı aldım, geliyor. Arkadaşlar biz Öykü'yle öpüştük, barıştık değil mi Öykü? Şimdi de balon şişireceğiz, değil mi?
Evet.
Başlıyor! Başla!
Oley! Bir balon oldu. Kaç tane şişirelim? Yine evi balonlarla mı doldursak? İster misin? Tüm evi balonlarla doldurmuştuk. Ne cesaret arkadaşlar. Sonra onu temizlerken canımız çıktı ya. Sonra da şey oynayalım mı? Birbirimize top atmaca. Belki oyunlar oynarız.
Sayın izleyici, öncelikle selamlar, teşekkürler. Geldin 2 dakika video izliyorsun da bu %57.3 ne ya? Bu açmışsın hesabı şurada, bu ücretsiz ya, bu butona tıklayınca da bir şey olmuyor ki. İnternet bile gitmiyor butonda ya. 001 megabayt gitsin, 1 kilobayt gitsin ya. Şuna bir tane şöyle tıklayınca burada abone artacak, burada şu olacak. E bize de teşvik olacak ya bu.
Niye patladı? Ya gelsene, şaka yapmıştım ya. Kışkırtma yapmıştım. Bir tanesini patlattım sadece. Gel. Hemen her şey ağlıyor bu. Arkadaşlar yine saklandı. Yine ağlıyor. Gel buraya. Bir daha yapmayacağım. Tamam hadi. Gel, yapmayacağım. Söz. Bak bu kadar. Bu kadar şişirdim. Bağlayayım mı? Bağlıyorum. Bir daha yapmayacağım. Söz veriyorum. Bir tane şaka yaptım sadece. Bağlamayı unutmuşum. Bağlamayı unutmuşum. Ya tamam gel gel. Bağlamayı unutmuşum ya. Arkadaşlar şimdi birbirimize balonları atacağız ve eğleneceğiz.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Hoppa. Sen de bana at. Hop.
A few minutes later.
Ben de sana atıyorum maviyi. Hazır mısın? Balonda nasıl su çıktı? Balona sen mi su koydun? Balona sen mi su koydun? Öykü su koymuş balona. Ben oynamıyorum.
Bıktık ya.
Şaka yaptım. Balona su koymuştum. Ben koydum balonun içine su. Neren ıslandı? Kafana geldi mi? Kafanda patlattım tam. Üstü su oldu. Çikolata oldu. Mahvoldu çocuğun üstü ya. Sen gerçekten çok şeyler hak ediyorsun. Çok büyük bir ödül hak ediyorsun. O yüzden sana sıradaki ödülüm çok güzel.
Tamam tamam, inandım inandım tamam.
Bu arada arkadaşlar ciddi anlamda deminki şakada çok üzüldü. O yüzden videonun sonunu sakın ilerletmeyin. Hiçbir yere gitmeyin. Videonun sonunda Öykü gerçekten AVM'ye gidip oyuncak alacağız. Çak! Oyuncak kazandın. Üzüldüğün için, seni ağlattığım için özür dilerim. Gel. Artık bana hiç güvenmeyecek.
Ya.
O zaman sıradakine geçelim.
Anne şöyle bir yap. Baba annemin üstüne su giyelim, su su.
Ne oldu?
Hiçbir şey.
Ne yapacağız?
Niye böyle bir şey yaptınız?
Ben şaka yaptık.
Ya ben sana şaka yapıyorum bugün. Sen niye bana şaka yaptın?
Hemen bulacaksın. Benden çok bağırma. Benden çok bağırma.
Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Sırılsıklam oldum. Bunun intikamını alacağım. Hazır mısınız? Şimdi sıradaki kışkırtmamız. Ona çok kötü bir şey yapacağım. Su şişesini alacağım ve diyeceğim ki gel buna bir sihir yapalım diyeceğim. Sonra da neler olduğuna çok şaşıracak mısınız? Hazır mısınız? Hadi gidelim. İntikamımı alacağım. Bana bunu yapmayacaktı.
5 minutes later.
Öykü de geldi. Ben Öykü'den gizli yapacaktım ama şimdi bu suyu bir sihirli suya dönüştüreceğim.
Kokusu mu değişiyor?
Bu ben kendim yapayım.
Evet. Kokla. Bir değişiklik var mı suda? Normal su mu?
Gerçek su ya.
Bakayım. Bayağı gerçek su bu. Şimdi bu suyun kokusunu değiştireceğim. Tamam mı? Hayır, dökmek yok. Dökmeden değiştireceğim. Hazır mısın? Okus. Pokus. Değişti mi? Bakar mısın? Kokla. Kokla. İyice kokla. Derinde bak. Arkadaşlar ben kokusu değişecek diye o kadar bastım. Öykü ne bileyim o kadar koku değişecek dediler bana. O yüzden o kadar sıktım. Özür dilerim. Özür dilerim. Dozunu kaçırdık yani kışkırtmanın. İyi misin? Burnuna su mu kaçtı? Çok şaşırdım o kadar su çıkınca. Sanmıyordum o kadar çıkacağını. Ne bileyim ya. O kadar su çıkacağını bilemedim. Arkadaşlar o zaman bana yapacakmış arkadaşlar ama ben şimdi sonucunu biliyorum.
Ben de sana yapacağım.
Nasıl bunu yiyeceğim? Güzel kokuyor. Normal su.
Akız patates.
Ya ne yaptın ya? Her yerim su oldu. Niye bana su döküyorsun?
Sana demiş.
Ya Öykü özür dilerim. Beni affet, hadi üstümüzü değiştirelim. Üstün ıslandı, gel. Biz üstümüzü değiştirip geliyoruz, bekleyin.
5 minutes later.
Arkadaşlar hazırlandık. Şimdi Öykü'yü çok kızdırdım. O yüzden ona özür hediyesi olarak evden çıkıyoruz. Siz evde kalın, biz oyuncak almaya gidiyoruz. Bakın ne taktım. Öykü'nün bana aldığı bayram hediyesi çanta. Bayram alışveriş videosunda bunu da bana almıştı. Görüşürüz.
Bye bye.
Görüşürüz.
Beni almadın, beni almadın, beni almadın.
Ne sandınız siz evde? Bırakacağım sandınız. Şaka yaptım. Öykü şimdi asansörü çağır çabuk.
Babam gelmiyor mu?
Geliyor. Asansöre bas çabuk. Asansör daha sıfırda. Artık boyu yetiyor, kendi çağırıyor. Bayramlığını göster bize. Dön bakalım şöyle prenses gibi. Dön dön dön. Bugün bayram ve bayramda ona kışkırtma yaptım ya.
Çok üzdün anne.
Ya. Affettirmek için sana oyuncak almaya gidiyorum işte.
Affedeceğimi sanmıyorum.
Nasıl affedebileceğini sanmıyorsun? Ben kendimi affettireceğim. Öyle bir oyuncak alacağım ki affedeceksin.
Ah, elbisen çakıldı.
Gel. Koş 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 koş. Ya şu havanın güzelliğine bakar mısınız? Öykü koş. Dışarısı çok güzel, gel. Hadi güneş dışarısı gel. Gel gel gel. Birazcık soğuk ama artık sıcaklar gelsin, yaz gelsin ya. Ben yazı özledim. Gelsene. Öykü okus pokus yap, oyuncakçıda olalım. Ceketini çıkarttı. Soğuk soğuk. Hadi okus pokus yap, oyuncakçıda olalım. Çabuk.
Arkadaşlar oyuncakçıya geldik. Koş koş koş. Bakalım Öykü ne seçecek? Hak etti arkadaşlar oyuncağı. Çünkü ona çok kötü şeyler yaptım.
Anne, bebekler hastalanmış diyor.
Efendim Öykü?
Onlara bir şey almam gerek.
Bebeklerine mi beşik alacaksın? Ne kadar?
Kurban.
300 TL. Aslında yani uygun ama ben daha güzel bir hediye almak istiyorum sana.
5 minutes later.
Anne bunlar iki tane alabiliriz.
İki tane istiyor. Bir tane demiştik ama bir tane alsın ya, bir tane.
Hayır. Videonun sonuna geldik. Kanala abone olun.
Videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar artık Öykü'nün 100.000 olması lazım. Herkes Öykü'nün kanalına gelip videoyu izleyip de kanalına abone olsun.
Bu koltuğa, bu koltuğa.
100.000 yapalım Öykü'yü ya. Hepinizi çok seviyorum.
Burada
Görüşürüz. Benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bay bay. Bu arada bu aldığımız hediyeleri belki önceden Instagram'a atarım. O yüzden Instagram adresimi de bırakıyorum. Beni oradan takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum. Hadi alalım gel ödeyelim.
Bye bye. Oyuncaklı yumurta.